İnsanlar sana gülüyorsa büyük hayallerin var demektir. Seni kıyasıya eleştiriyorlarsa işini iyi yapıyorsun demektir. Seni yalnız bırakıyor, görmezden geliyorlarsa haklıyken susmuyorsun demektir. Arkandan konuşuyor, dedikodu yapıyorlarsa üretiyorsun demektir. Emeğini görmezden geliyor, yaptıklarını yok sayıyorlarsa doğru yoldasın demektir. Ürettiklerini alkışlamıyor, itibarsızlaştırıyorlarsa faydalı işler yapıyorsun demektir. Arkadaşlar, insanlara takılmayın demiyorum. Etkisi uzun sürmesin diyorum. Çünkü ağzınızla kuş tutsanız da çoğu kişiye yaranamazsınız. Kendinize, iradenize, içinizdeki güce sarılın ve yolunuza yeni yollar açmak için devam edin. Mutlu olmak, her şeyin mükemmel olması, etrafımızın harika insanlarla dolması değildir ki. Kendi yaşamımızda kusurları fark etmek, hatalardan ders almak, yanlışları telafi etmek, günahlardan uzaklaşmak ve bunun için güçlü bir irade ortaya koymak, iyi insanlarla yola devam etmek demektir.